Sultan Sencer, Büyük Selçuklu Devleti'nin son sultanıdır. Asıl adı Muizzettin Ahmet Sancar olup Sultan Melikşah'ın oğludur. Küçük yaşlardan itibaren devrin bilimlerini öğrenerek yetişmiş, devlet yönetiminde deneyim kazanmış ve ağabeyi Sultan Berkyaruk'a devlet işlerinde yardımcı olmuştur. Gerek ağabeyi Berkyaruk'a gerekse öteki ağabeyi Muhammed Tapar'ın saltanatı zamanında devlet hizmetinde bulunarak ulusal birliğin sağlanması için elinden gelen yardımı yapmıştır. Doğuda ortaya çıkan isyanları bastırmış, bu sırada gösterdiği başarılar sayesinde Horasan Melikliğine atanmıştır. Taht mücadeleleri dolayısıyla Büyük Selçuklu Devleti'nin içinde bulunduğu durumdan yararlanarak Selçuklu topraklarına saldıran Şarki Karahanlı hükümdarı Kadir Han'ın saldırılarını bertaraf edip Gazneliler Devleti'ni Selçuklulara bağlamıştır. Sencer, ağabeyi Berkyaruk'un ölümünden sonra sultan olan diğer ağabeyi Muhammed Tapar ile de içtenlikli ve gösterişsiz işbirliğini devam ettirmiş. O doğu bölgelerinde siyasetini uygularken Sultan Muhammed de Batı ile ilgilenmiştir. Böylece Sultan Berkyaruk ile geleceğin sultanı birbirini tamamlıyorlardı. Babası Melikşah'ın siyasetini izleyen Sencer, Horasan'dan itibaren devletin doğusunda Selçuk düzenini yeniden kurdu. Böylece Büyük Selçuklu Devleti doğudan emin olarak batıda mücadelelerine devam etti. Muhammed Tapar'ın 18 Nisan 1118'de ölümü üzerine henüz küçük yaşta olan oğlu Mahmud devlet erkanı tarafından tahta çıkarıldı. Öte yandan Sencer de Horasan'da kendisini 14 Haziran 1118 tarihinde sultan ilan etti. Sultanlığını halifeye onaylattırdı. Sencer'in tek başına Selçuklu Sultanı olabilmesi için tahta çıkarılan Mahmud'un bertaraf edilmesi gerekiyordu. 14 Ağustos 1119'da Save'de amca yeğen arasında yapılan savaş Sencer'in galibiyetiyle sonuçlandı.